Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini World'de nasıl arkadaşlar görünmez blok alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için tabii ki çekiyorum arkadaşlar. Veya unutan arkadaşlarımız için. Veya Mini World oyunu oynamıyorsa uzun süredir unutmuşsa görünmez blok nasıl alınır, Mini World oyunu falan unutmuşsa diye görünmez blok nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Veya Mini World oyununa yeni başlayan kişi ise videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Bu video kısa olacak yani. Çünkü görünmez blok nasıl alınır diye. Creative arkadaşlar. Arkadaşlarım, görünmez blok koyalım dünyanın ismini. Görünmez blok. Düz diyelim arkadaşlar. Tamamdır. Oluşturulsun dünyamız arkadaşlarım. Arkadaşlarım, şimdi görünmez blok nasıl alınır? Arkadaşlar, görünmez blok almak için şurada envanteri bastıktan sonra şurada araçlar kısmı var arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam araçlar kısmındaydı. Tıklayın araçlar kısmına arkadaşlar. Yok arkadaşlar, araçlar kısmında değil. Ha arkadaşlar, araçlar kısmında. Arkadaşlar, envanteri tekrardan gösteriyorum arkadaşlar detaylı bir şekilde. Şuraya basıyoruz. Envanterimizi açıyoruz arkadaşlar. Açtık. Ondan sonra arkadaşlar araçlar kısmına giriyorsunuz şuradaki. Ondan sonra arkadaşlarım şurada görünmez bloklarımız var. Hava duvarı, denilebilir hava duvarı arkadaşlar. Arkadaşlarım, ondan sonra şurada denilebilir hava duvarı fiziksel tanıklı girebilir. Arkadaşlar 3 tane görünmez blok çeşitli var. Beyazdan başlayalım arkadaşlar. Bu mesela görünmez bloklarımızı atıyorum. Çevremizi bir kapatalım mesela. Göstereyim şöyle arkadaşlar. Değiştirmem dedik. Nasıl gözüküyor? Arkadaşlar, burada hata olması lazım. Ha arkadaşlar, gözükmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela atıyorum buradayız. Arkadaşlar gidemiyoruz buraya mesela.
Game Mode 1'de bir tek gözüküyor arkadaşlar. Görünmez bloklar. Arkadaşlar. Mesela şunu deneyelim. Yeşil duvarı. Yeşil. Yeşil arkadaşlar, görüntüsü böyle bir şekilde. Hayatta kalma dediğimizde görüntü gözükmeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar tabi benim oyunda hata olduğu için geç gözükmeme diye bir şey oluyor. Tabi bunu bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, burada görünmez blok. Böyle gözükmüyor. Aynısını mavi blokta da yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya basıyoruz tekrardan. Ondan sonra araçlar kısmına geliyoruz. Arkadaşlarım şimdi mavi olana değiştirme modu diyoruz. Bakın arkadaşlar. Bakın. Ben burada havada uçuyormuşum gibi gözüküyor. Ön görünüm diyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle uçuyormuş gibi gözüküyorum arkadaşlar. Hatta arkadaşlar şurada da deneyelim mesela. Daha da detaylı bir şekilde anlatabilmem için. Lav alalım, bir de uçuyormuş gibi havada gözükeceğiz. Hatta lavla göstereyim arkadaşlar ben. Lavla daha iyi bir gösterim olur. Hatta arkadaşlar böyle biraz daha kazalım. Bir dakika arkadaşlar, şöyle lavları alalım. Lavı bir yok edebilir miyim? Yok olsun bir lav. Lav yok olabilir miyim bir zahmet? Arkadaşlar yok oldu lav. Gördüğünüz gibi şimdi böyle yapalım mesela lavlarla. Mesela arkadaşlar. Yaptık değil mi? Buradan bu arada hayatta kalmayı geçirebiliyor arkadaşlar. Mesela bir şey takacak diyecekseniz takılabiliyor.
Tabii Creative'de böyle gözüküyor arkadaşlar. Hadi. Görünmez ol. Arkadaşlar, normalde böyle olmuyordu eskiden arkadaşlar. Bu yeni sürümde hata oluyor. Ha arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Sanki lavın üstünde yürüyormuşum gibi arkadaşlar. Yani arkadaşlarım. Sanki lavın üstünde yürüyorum. Şöyle arka görünüm. Bura görüntü arkadaşlar. Ne güzel değil mi ya? Sanki lavın üstünde mesela atıyorum. Birisi mesela vurdu diyelim mesela. Lav var burada. Mesela atıyorum. Yürüyorsunuz. Mesela atıyorum yürüyorsunuz böyle survival modda lav bulunuz. Tabi survival modda bulunamaz bu görünmez blok arkadaşlar. Örnek veriyorum. Mesela lav buldunuz diyelim böyle. Aa, lav varmış dedi mesela arkadaşınız da böyle ittirdi sizi şaka olarak. Hop düşecek, düşüyor zannediyorsunuz bildiğin. Ama düşmüyorsunuz böyle. Olamaz diye tam bağıracakken şaşırıyorsunuz böyle. Oradan kırmayı denediğiniz o zaman anlıyorsunuz. Böyle dekorasyon yapılabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Takipte kalmayı unutmayın.